Karar. Sanık Sabri Özalp'in yaş haddinden dolayı beraatine. Diğer şüpheli şahısların banka soygununa yardım ve yataklık ettikleri gerekçesiyle tutukluluk hallerinin devamına, davanın 9-11-2011 tarihinde tekrar görülmesine karar verilmiştir.
Yaşasın adalet.
Ben bu kadar hızlı karar veren hakim görmedim ya.
Ya Ganyoçu, sen niye yüzünde maske varken kadınla kavga ediyorsun ya? Niye her mevzuda bu kadar telaşlanıyorsun?
Abi metabolizmam bozulmuş. Sanki ben her gün banka soyuyorum.
O değil de Sabri abi yırttı.
Benden söylemesi. Cezaevi kurallarını bilmiyorsunuz, bana tabi olun.
Ya git işine ya. Her şey senin yüzünden başımıza geldi zaten.
Ben uyandırayım. Koğuş ağasına yakın olun. Banka soygunundan giriyoruz cezaevine. Enayiler bizde para var zannedecek.
Allah'ım sen kurtar bizi bu işten ya.
Hadi abi. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Allah kurtarsın.
Canım hoş gelmiş han.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Buyurun buyurun oturun buyurun. Ayakta durmayın, buyurun oturun. Gençler memleket nere?
İstanbul ağam.
İstanbul.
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 Ne güzel, ne güzel.
Siz nerelisiniz ağam?
Antalya Kaş canım.
Anlıyorum.
Oğlum lokum dağıt arkadaşlara.
Ben almayayım. Takma diş var, yapışıyor.
Ben bir tane rica edeyim. Teşekkürler.
Arkadaşlara dağıtın. Açlık çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Anlıyor musun?
Tabii tabii ağam.
Öyle değil mi arkadaşlar? Doğru. Oğlum televizyon sesini aç.
İnanır mısınız? 7 tane cinayetim var. Daha sizin kadar meşhur olamadım. Bütün basın, medya hepsi sizden bahsediyor.
Evet, olay aynen burada. Şu bulunduğum yerde gerçekleşti. 3 tane soyguncu bu kapıdan içeri girdiler. Ve 3 rehine ve 8 milyon lira para ile buradan kayıplara kaçtılar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Televizyonda daha şişman gösteriyorsun. Ama böyle daha sempatisin.
Teveccühünüz ağam.
Ama Kadir, bu köy tavuğu güzel oğlandır. <laughs> Güzel oğlan. Hele gel yanıma gel. Gel bakayım.
Ben mi ağam?
Hele sen kalk. Şöyle geç otur bakalım.
Lokum güzel miydi? Kandi.
Güzeldi ağam.
Hele bir sigara yak. Al. Çek içine, çek içine. Oh, yarasın. Aslında hepimiz akrabayız. İlkin ben adam vurmuşum. Ondan sonra hepsi beni takip etti. Bizi tanımayan yoktur. Lakabımız nedir biliyor musunuz? Ali Baba ve 40 Haramiler.
Ağam yeter, ben iptalim.
Teklif var, ısrar yok kardeş. Ben bunu çok özel misafirlerim için yaptım. Kaçak tütün de yaptım ha. Bir daha bulamazsın. Size bu kadar ilgimin altında ne yatıyor biliyor musunuz? Bu gizlilik ne olabilir mesela? Ne olabilir?
Belki başka bir cezaevinde beraber yatmış olabiliriz ağam.
İmkanı yok. 15 yıldır bu cezaevindeyim. Size olan ilgim, alakam, soyduğunuz bankanın paralarıdır.
Şahin, sesime gel.
İnşallah ağanızla da bir paylaşım içine girersiniz. Nerenin çocuğuydunuz lan siz?
Ağam bir yanlış anlaşılma var galiba. Biz böyle bir şey yapmadık.
Göç etmek için doğdular. Ya göç edecekler ya da ölecekler. Korkunç tehlikelere rağmen ilerliyorlar. Yaşlılar bunu defalarca yaşadı. Gençler sürüden ayrılmama gereğini biliyorlar. Büyük tehlikelere rağmen ilerliyorlar. Yollarına devam etmeliler. Dünya onlara fısıldadı. Harekete geç. Harekete geç. Ve yaşa.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor. 10. yıl Gazi koşusunu Süleyman Atlı'yla Gül Batur alıyor. Gül Batur alıyor.
Oğlum bunlar kendini deliliğe mi vuruyor?
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Oğlum siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Kalkın lan!
Abiler bir yanlışlık oldu.
Bir dakika.
Bir dakika. Kalk!